Lazım.
Tamam mı Olcay Hanım? Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Zaten işte ben daha dün gördüm doktorumu. Sadece ilaçları alacaksın, başka hiçbir şey yapamayız, öyle diyorlar.
Yok, onu yapma.
Ama göğsümdeki sızı, sanki kalp krizi geçirdim gibi.
3 yıl olmuş bir defa. Ha, kalp krizi mi? Kalp krizi mi geçirdiniz?
Öyle zannediyorum yani sanki böyle o kadar bir göğsüm ağrıyor ki yani sanki kalp krizi geçirdim.
Zaten karışır, doğrudur, karışır.
Öyle.
O zaman zaten doktorunuz elektroyla onu anlar. O çok basit yöntemler anlaşılır. Bu bizim dediğimiz gizli kalmış bir reflünüz varsa onun için ayrı tetkik yapabilir veya ilacınızı değiştirebilir. Ben size buradan yazdırsam da biraz normal olmaz görmeden.
Evet.
Onun daha etkili ilaçları vardır. Onu söyleyin, ona geçebilir doktorunuz.
Ben o zaman Kıbrıs'a geldiğim zaman en güzeli size ben gelirim oraya.
Elbette, elbette buyurun. Yani o şekilde bakarız.
Tabii.
Siz nerede çalışıyorsunuz?
Tabii Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde görev alıyor doktorumuz.
Yakında. Okey.
Ben sizi baş başa bırakayım ben sizi.
Tabii yani ne zaman geliyorsanız bizden gelip iç hastalıkları bölümünden randevu alabilirsiniz.
Mutlaka. Ben size buradaki tahlillerimi de getireyim.
Tabii tabii zaten çok iyi olur.
Ne yapıldı?
Endoskopi raporunuz, tahlilleriniz gayet güzel olur.
Evet.
Hatta eğer öyle bir şüpheniz varsa gidip bir elektro orada çektirin. O beklemez çünkü.
Evet.
Ne olur ne olmaz. Bir elektronuzu orada aldırın ki bir şey olmasa dahi en azından onu ekarte etmiş olursunuz acil.
Sadece bir şey öğren. Yani sırt ağrısı yapar mı mide ağrısı? Yani miden ağrıdığı zaman
Yapar tabii, mide ağrısı zaten sırt ağrısı da yapar. Safra kesesi ağrısı sırt ağrısı yapar. Hiç safra kesenize baktırdınız mı?
ona hiç baktırmadım. Ben sadece yeni ameliyat oldum belimden.
Aslında
Bana yeni disk taktılar.
ne ameliyat oldunuz?
Disk belimden bel ameliyatı.
Anlıyorum. Yok, siz en güzeli bence ilk etapta madem sırtınız ağırlıklı göğsünüz safra kesesine baktırın. Demin bahsettik, safra taşları da aynen reflüyü taklit eder.
Evet.
Bir çok basit hiçbir yöntem değil. Ultrasona giriyorsunuz. Bir ultrasonda safra kesenize baktırın. Aynen reflüyü taklit eder, aynen ülseri taklit eder, aynen kalbi taklit eder, sırta kadar vurur.
Evet.
Bence ilk etapta ilk
Başka bir şey yapar mı safra kesesinin belirtisi? Sadece o mu?
safra kesesinin belirtisi bu bahsettiğiniz aynen ülser belirtileri olur. Sırta vurur, göğüse yanma yapar. Bunlar aynen safra kesesi taşı. Biz %50 hastamızda mide ile gelenlerde bunu saptıyoruz zaten. Safra taşları çıkıyor, safra iltihapları çıkıyor. Siz ilk etapta bence onu da yaptırın, olur mu?
Okey. Çok teşekkür ederim. Okey.
Biz teşekkür ederiz.
Oldu.
Çok geçmiş olsun Olcay Hanım.
Hemen. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Geçmiş olsun Olcay Hanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ
Bye bye.
İyi günler.
olun.